Evet, randevu konusunda sıkıntılar oluyor.
Hı hı.
Zaman zaman oluyor. Geçenlerde ben e, Sosyal İşler Sek Başkan Yardımcısı arkadaşa görev verdim. O da randevu talebinde bulundu. Ama randevu sıkıntısı yaşandı.
Hı hı.
Bunu biliyorum.
Hı hı. Nasıl bir sıkıntıydı bu? Yusuf Bey yanıtlasın isterseniz konu muhatap olduğu için.
Şimdi <clears throat> gerçekten e, bu çok zor bir şey. Gerçekten ben etik, yani etik değil yani.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi belediye başkanımıza, Sayın Başkanımız Ali Erdoğan'ı e, özel kalemini aradım.
Hı hı. Hı hı.
Dediler ki, e, aynen söylüyorum. E, Sayın Başkanımız işte yarın çocuğunu e, yaz, okula yazdırmak için şehir dışına çıkacak.
Hı hı.
Tamam dedim ki ben de bugün olmasın. Bana salı günü randevu verin.
Hı hı.
Benim cep telefon numaramı alındı. Belediyede de zaten e, var telefon numara.
Hı hı.
Alındı ama dönülmedi.
Hı.
Salı günü ben sabahtan tabii biz e, bize görev verildiğinde bu biz e, başkanımızın vermiş olduğu bize emir telakki eder. Biz bu emir hakkında her yeri ararız. Benim de görevim zaten sosyal işlerden sorumluyum. Biraz önce bahsetmiştik.
Hı hı.
Ve aradığı, aranıldığında biz bir yanıt bulamadık. Tekrar aradım ben.
Hı hı.
Sayın Özel Kalem Müdürümüz Tuncay Bey e, cevap e, telefona çıktı. E, dediler ki işte Yusuf Hoca, Sayın Hocam işte benle görüşeceksiniz. Ben de dedim ki arkadaşım ben sizle görüşmek istemiyorum. Yani ben Başkan Bey varken ben mahrem konularım var, ben onları anlatacağım.
Hı hı.
Niçin bana bu şekilde yapıyorsunuz?
Ya başkanla özel konuşmak istiyorum dediniz.
Başkanla özel konuşacağız çünkü biz e, yönetim olarak bazı görüşme e, konularımız belliydi.
Evet. Hı hı.
Ben orada anlatamam.
Hı hı.
E, bana dedi, bana havale edildi. Ya ben dedim ki yani sizle ben konuşmayacağım. Ha dedim ki ha gerçekten doğru.
Hı hı.
Dışarıdan biraz önce arkadaşımızın sorduğu soru gerçekten doğru.
Hı hı.
Sivil toplum örgütüyken ben sayın başkanımızdan randevu alamazsam halk ne yapsın dedim. Bunu sordum yani. Dedim ki yani dışarıda edilenler doğru Tuncay Bey dedim. Yani özel kalem müdürümüze bu şekilde söyledim. Dedim ki doğru bu şekilde.
Hı hı.
Demek ki doğru. Niçin randevu? Hala o gün bugündür bizi kimse belediyeden özel ya özel kalem müdürü veya özel kalem veya başkan beyimizin sayın sekreteri bize arayıp da bize randevu verecek. Bu sayın başkan bir ayı geçti değil mi? Evet geçti yani, bir ayı geçti bu. Hala dönülecek yani. Ben gerçekten bunu esefle kınıyorum yani.